Napolyon Bonaparte bütün Avrupa'yı allak bullak etti. Allak bullak ettiği Avrupa bin sekiz yüz on beş Viyana Kongresi'nde ancak toparlanabildi. Atatürk insanlık tarihinde ilk kez bir mazlum ulusun emperyalizme karşı direnişini organize edip bunu zaferle sonuçlandırmış olan kişidir.
Ee, erken ya da zamanında seçimde sonuç ne olur ve tabii ki erken seçim olma ihtimalini nasıl görüyorsunuz?
Ya ben şöyle düşünüyorum çocuklar, erken seçim için vakit bile geçti. Ben tahminim, çok daha önce ben söylemiştim. iki bin yirmi birin demiştim ki işte Haziran'ı Kasım'ı arası erken seçim olur. Ama şimdi şöyle görüyorum ve değerlendiriyorum. Kaçınılmaz, seçim kaçınılmaz. iki bin yirmi ikinin Kasım'ına kadar bir yerde seçim yapılmak zorunda. Çünkü hem ekonominin bu durumu, hem işte siyasal olarak bütün bu sıkışmışlık, dış politikadaki artık gelinen bu açmaz, seçimden başka, yeni bir seçimden başka, halk kimi tercih eder o ayrı bir iş ama yeni bir seçimle güven oyu tazelenmesi gerekiyor. Bu iktidar açısından kazanırsa güven oyu tazeleyecek, eğer iktidar kaybeder, Millet İttifakı bileşenleri kazanırsa bu sefer parlamenter sisteme dönüş ki doğru, baştan beri onu savunuyorum. Baştan beri savunuyorum. Daha ilk bu sistem meselesi konuşmaya başladığında çıktığım bütün televizyon programlarında bunun çok yanlış olduğunu hep söyledim. Hep anlattım bunun mali bedeli bize ne olacak. Onun için bu sistemin değişmesi gerekiyor. Bunun hiç yolu yok. Yani özellikle kuvvetler ayrılığı bir, bu denge meselesi iki, en önemlisi hukuk devleti, demokratikleşme, özgürlükler, şeffaflık. Bunlar olmadığı sürece bu devletin çağdaşlaşması söz konusu bile değil. Ama seçimi A K P yine kazanıyor olsa bile, bak olsa bile parlamenter sistem konusunda halk olarak ayak diretilmesi gerekiyor. Bunun hiç yolu yok. Yani o sisteme, parlamenter sisteme geri dönülmeli. Cumhur Reisi makamında oturan kişi tarafsız olmak zorundadır.
Hocam, Karadeniz ve Akdeniz'de e, araştırmalar yapılıyor e, ve eleştirilmesi de söz konusu aynı zamanda gündem değiştirmek amacıyla yapıldığı da iddia ediliyor. Siz bu konuda neler söylemek istersiniz?
Şimdi bak, bu araştırmalar dediğimizde bir askeri anlamda mı araştırmaları kastediyoruz, yoksa doğal gaz, petrol, yani buradaki yeraltı kaynaklar, fosil Yataklar, bu fosil kaynaklar mı kastediyoruz? Üçüncüsü, uluslararası ilişkiler açısından buraya kimin egemen olacağı mücadele açısından mı bakıyoruz? Şimdi hangi açıdan baktığınla ilgili bir şey bu. Fakat şöyle özetleyeyim sana bir. Şimdi Karadeniz'deki gelinen duruma baktığında mesele şöyle bir şey. Bugün A B D, Bulgaristan ve Romanya'da çok ciddi biçimde askeri üsler oluştu. yetmiş savaş uçağı taşıdı bir taraf, öbür taraf işte liman meselesi, Yunanistan'da ko- konuşlandı, işte tanklarıyla, ağır kara birlikleriyle. Bunun anlamı ne? Bunun anlamı şu. A B D yani NATO Karadeniz'i Rusya'ya karşı abluka altına alıyor. Bu sıkıntılı bir mesele. Yukarıda Kırım problemi var, yukarıda Ukrayna problemi var. Bu Batı açısından sıkıntılı bir mesele, Rusya açısından da. Çünkü Montreux'e göre sen buraya savaş gemisi çıkaramazsın, uçak gemisi zaten hiç çıkaramazsın. Ha, bunun kırılmasına yol açarsan eğer, ha, bunun karşılığı çok ağır. Türkiye açısından çok ağır olur. Şimdi bak Akdeniz'e gel, gelirseniz. Akdeniz'de Doğu Akdeniz problemi diye bir problemimiz var. Şimdi Doğu Akdeniz televizyonlarda konuşulurken de burada çok eksik anlatılan bir şey var. Şimdi Akdeniz'in doğusuyla Doğu Akdeniz iki farklı kavram. Doğu Akdeniz dediğimiz nedir? Doğu Akdeniz dediğimiz doğru coğrafya şudur. İtalya'dan aşağıya bir dikey çizgi ininiz, ta o inecek Libya'ya, ondan sonra doğuya doğru süpürün onu, ta nereye kadar biliyor musunuz çocuklar? Bütün Kuzey Afrika, Mısır, işte İsrail, Orta Doğu aldınız mı? Suriye, Irak, bak bütün Akdeniz, Kıbrıs dahil, Ege, Anadolu'yu, Karadeniz'i süpürün, Kafkasya, oradan inin İran'a, İran Körfezi'nden tekrar dönün Irak, Suriye. Şimdi Doğu Akdeniz dediğimiz yer burası. Mesele ne? Mesele buradaki doğal kaynaklara hakimiyet meselesi. Demin sorduğun sorudaki hani araştırmalar için ne düşünüyorsun? Heh, şimdi burada ya, buradaki araştırmalarda yani yeraltı kaynaklarının araştırılma meselesinde tabii ki çok ciddi bir problem var. O çok ciddi problem şu. Türkiye'nin buradaki yapılan araştırmalarda yer alması istenmiyor. Türkiye açısından bir. A B D açısından meseleye baktığınız zaman A B D Rum kesimi yani güney kesiminin iddiaları doğrultusunda onların tezlerini destekliyor. Ayrıca onların tezlerini Mısır'da destekliyor, unutmayalım ki İsrail'de destekliyor. Yani burada ya evet birinci öncelikli yeraltı kaynaklarına hakimiyet için bir kavga savaş varken ama aynı zamanda bu bölgeye siyaseten uluslararası ilişkiler açısından bir egemenlik kavgası var. Uzun sözün kısası, bu bölgenin belirleyici aktörü kim olacak sorusunun cevabı. Şimdi buradaki büyük gerçek şudur. Rusya Suriye'den ilelebet ayrılmayacak. Soğuk Savaş döneminden beri oradalar. Orada önce Bahriye Deniz Üssü'yle başladı. Bugün çok ciddi biçimde bir hava üssü de kurdu. O ayrılmayacak. Şimdi A B D açısından meseleye Bakarsak Y P G P Y D kurdurmuş olduğu yüz bin kişilik ordusuyla Y P G P Y D ile kurdurduğu ve yönet kendisinin kendi adına burada aktör olarak yer aldırdığı, işte tırnak içinde söyleyeyim, bu Kürt devleti Suriye için bir ulusal güvenlik sorunu olduğu gibi Türkiye için de bir ulusal güvenlik sorunudur. Eğer Türkiye buradaki problemi çözmek istiyorsa baştan itibaren kaç senedir söylediğim cümleyi bir kez daha yineleyeyim. Beşar Esad'la vakit geçirmeden masaya oturmak zorundadır. Çünkü hem oradaki efendim IŞİD ve öteki radikal unsurlar Suriye için bir ulusal güvenlik sorunu, ama yukarıda Y P G P Y D, şimdi A B D'nin kurdurduğu o çizgiye yerleştirdikleri bu yapıda Suriye için ulusal güvenlik sorunu ve Türkiye ısrarla şunu söylüyor. Suriye'nin toprak bütünlüğü, Suriye'nin toprak bütünlüğünü savunuyorsan Esad'la masaya oturacaksın. Esad için de ulusal güvenlik sorunu olan bu Y P G P Y D problemi için orada ortak çözümü üreteceksin. Tabii ki burada A B D'nin ne işi var? O soruyu soruyoruz. A B D'nin burada bir işi yok. A B D'nin burada bir işi yok. Rusya'da bizim sınırdan aşağı otuz kilometreye Y P G P Y D unsurlarını oraya indirecekti. Şimdi o da sözünü tam tutmadı. Türkiye'de aşağıdaki radikal unsurları bir şekli ile zapturapt altına alacaktı. Türkiye de orada sözünü tutmadı aşağıda. Zaten dikkat ederseniz İdlib problemi dediğim problem kavganın sebebi o. Ama şimdi iki taraf için de orada sözünü tutmamak ya da verilen sözleri yerine getirmemek gibi ciddi bir sıkıntıları var. O nedenle buradaki problem Türkiye ve Rusya bölgenin devleti. Suriye özelinde bir daha söylüyorum. Suriye bu problemin çözümünün kardeşim tek bir yolu var. Beşar Esad'la masaya oturacak. Bugün her ne kadar Türkiye istihbaratı, Türkiye Dışişleri unsurları Suriye istihbaratıyla ve dışişleri mensuplarıyla görüşüyorsa da ama bunun devlet başkanları düzeyine çıkartılıp o masaya oturulması gerekir ki istenmeyen unsurlar bölgeden bir an önce atılsın. Yoksa kısa bir süre sonra Irak'ın kuzeyiyle Suriye'nin kuzeyin birleştirildiğinde işler daha da zorlaşacak.